Arkadaşlar bugün bölümün ikisine geçtik. Biliyorum pazartesi atacağız demiştik ama bunun ardına attım. Çünkü bunun ardına vaktim varken biraz bunu da atayım dedim. Ve hadi başlayalım. Ama deyince ölüyorsak artık. Ne kadar zordur diyecektim. Bak bir keresinde burayı tekte geçememiştim. Ah be. Ben bunu kaçta geçeceğim? Bu bir. Bu iki. Evet, üçüncüde geçtim. Aferin bana, ne mutlu bana. İnşallah ayağım kaymaz ya. Hocam ayağım kaydı. <clears throat> Yani bunlar niye böyle hiçbir fikrim yok. Oyun bozuk ama. Oyun bozuk lan. Oyun bozuk, yardım edin. Hayır. Kahretsin. Gel lan buraya. Hadi bizi uçur. Şimdi bir tane daha mı? Allah'ım sana kurban olayım ben. Hayır. Oh. Oh. Tamam. Çok hızlı atlıyor. Kontrol edemiyorum. Kontrol edemiyorum lan, çok hızlı. Hayır. Kahretsin. Çok hızlı. Hayır. Yes. Şu an 58 yaşındayım. 59 yaşında oldum. Her bu bak evrende değil, her checkpoint için bir yaş vereceğim. Şu an ben 59. checkpoint'teyim ve şu an 59 yaşındayım. Acaba kaç olacağım bu oyunu bitirene kadar?
Tamam. 60 yaşına girdim. Hayır. Hayır. Burada şu an o birinci bölüm atmıştım ya. O şu an yükleniyor. Birazdan girer vizyona, merak etmeyin. Ve eğlenceli bir video. Umarım izlerken eğlenirsiniz ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 84-83 öyle bir şeyiz. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, böyle mi girdi? Hocam başım döndü. Ha, bu taraf. Tamam, gidelim. Sıkıntı yok. Oğlum, çocuk hala orada. Çocuğum yürümeyi bilmiyor da. Yavaş. Huh. Ah, kahretsin. Merdiven parkuru. Tamam. Survival'daki gibi hissediyorum kendimi. Survival. Altta köpek balığı olarak düşünelim. Düştüğümüz zaman ölürüm. Videoya bir eğlence katmak istiyorum. Oh, oh. Bu yerlerde niye biraz daha hızlanıyor? Bunu hiç merak etmek bile istemiyorum. Ne haber kanka? Aşağı mı atladım? Oh. Kahretsin. Ondan sonra benim kitap okuyup defter kontrol etmem lazım. Pazartesi günü denemem var. Hayır. Bu kadar basit bir yere geçemediğime inanamıyorum. Arkadaşlar, yarın hangi oyunun videosunu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve hangi oyunun videosunu gelmesini istiyorsanız onu da yorum. Değmedin değil mi? Hayır. Eminim şu an onun videosunu gelmesi lazım. İzlemeyi unutmayın.
Hatta biraz daha uzun sürebilir. Şu an değil de bir 4-5 dakikaya girer. Aa bak yeni yer. Çok az kalmış. Hayır. Yeni yere ulaşmam lazım. Aceleyle git, aceleyle. Bunun hepsini bitirmem için bir yıl uğraşmam lazım. Ve bunun hepsini bitiremeyeceğim. Bu videodan sonra farklı bir şey. Bu videodan sonra yarın farklı bir şey yapacağım. Farklı bir oyun oynayacağım. Hepsini bitiremem çünkü Allah bilir ne kadar yer var. Yok. Bunları basmayacağım. Benim beyin yandı. Allah. Hadi yeni yere giriyoruz. Hazır mısınız? Bismillah çekip giriyor. Bismillah. O takip mücevherler. Mücevher bölümüne gelmişiz. Çok merak ediyorum. Burası neresi? Güzel bir yere benziyor. Yani güzel bir yer olduğunu tahmin ediyorum. Ha bitti mi? Bu kadar mı? Yok daha var lan, görmüyor. Bir saniye. Goat, Messi, Ronaldo. Hızlı. Bir tane daha bir şey alsam bir şey yok ya. İki tane yeter. Bakayım lan. Diğeri nerede? Lan. Sana bir tane gelirim. Takılı. Ha, birini takayım. İpini duvar yapmışsınız ve aşağı düşersem keçim goatımla birlikte aşağı önümü boylarım. Ha oğlum. Oğlum gelen bir şey de yok. Ha, geliyormuş. Keçim iyi misin canım benim? Bu oyun niye bu kadar garip hiçbir fikrim yok. Aman.
Oh, oh, oh. Hu, hu, hu. Ha, hi, hi. Pa, bi, bam. Ha, merdiven parkuru en sevdiklerimden. Kendimi şu an %100 survival gibi hissediyorum. İnşallah survival'da gibi bu bölümde hiç ölmem bu bölümde inşallah. Çünkü evet, görüyor musunuz? Benim duam biri kabul oluyor. Ha, bir önümden bir şu gitsin. Heh. Şöyle ya, benim duam kabul olur. Ha, inşallah hiç yemem bak. Bak. Allah'ım inşallah hiç yemem. Bakın şimdi nasıl yaşayayım. Bakın. Allah beni duydu. Ah. İkisi de aynı yere gidiyor yani. İkisi de aynı yere gidiyor yani. Birinde yeşil lazer mi var yani? Tek fark bu mu? Allah bu oyunu yapanlara akıl fikir versin. Amin. Şu gitmiyor değil mi? Bam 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 bam. Tekte geç. Büyük konuşmayacağım. İkinci oldu. Acaba bunu da mı üçte geçeceğim? Ben niye hep üçte geçiyorum? Oğlum lazer şeyi. İlk başta çok iyiydim de şimdi ölmeye başladım. God İngilizce anlamında keçi. Yani bilmeyenler için. Atla gitsin koç. Sen gelme tamam mı? Keçim düş. Ama 11 dakika. Diğer yere geçebilirsem bırakacağım. Büyük ihtimalle geçemem diye düşünüyorum. Oğlum 1001 tane yer var. Artık içeride. Yok, yok. Oğlum nasıl? Ortadaki o zaman. Tek bu kaldı.
Keçiye de yazık oluyor. Benimle birlikte ölüyor çünkü. Çok yazık. Çok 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 çok. Şu oldu. Başka kalmadı çünkü. <laughs> Denemediğim kalmadı çünkü bence. Labirent çıkışı. Aa, ben nereden bulayım çıkışı? Diğer tarafta ne vardı? Allah rızası için bakmak istiyorum. Sadece bakmak istiyorum. Diğer tarafta ne vardı? Bu kadar kolay tarafı artık. Git. Ama yanlışlıkla çıkış gösterdim. Hayır. Hayır. Hemen atlamayacak. Hemen atlamayacağım. Aha, çıkışa ulaştım. Burada bıraksam mı? Devam mı etsem? Bıraksam mı? Vardık herhalde. Dur. Biraz daha oynayayım ben. Merak ettim. Burası son yer. Oğlum 101 yaşına girmişim. 101 okey. Çömeden gidersem galiba yetiştirebilirim. Bam bim bam bam. Bam bim bam bam. Hayır. 105 yaşına girdim. Ah, saniyede 105 saniyede 105 yaşına girdim. Çok rekor kırdım. Hı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Ve görüşürüz.